Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere gerçekten harika bir ev tanıtımını yapacağım. Dolayısıyla iki yüz kırk metrekare arsa üzerine inşa edilmiş dört oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşan lüks bir villa. Aynı zamanda kendine özel bir yüzme havuzu mevcut. Az da olsa, ufak da olsa e, serinlemek için güzel bir yüzme havuzu var. Tabii kapalı otopark alanımız var. Hem yaya giriş kapısı hem kapalı otopark e, alanımız mevcut. Yani buradan e, araçla gelirseniz e, kapıyı açıp aracınızı park edeceksiniz. Yaya gelirseniz de mevcut kapıdan gelirsiniz. Aracınızı rahatlıkla park edebileceğiniz bir alan. Üstünüzde zaten kapatmış e, güneş ışınlarından ve yağmurdan korunmak için ön tarafta güzel bir veranda alanımız var. Şimdi işin şöyle engelli rampamız var. üç tane basamakla bohçalama sistemiyle yapılmış harika bir villa. Tabi burada havuz alanımız var değerli arkadaşlar. Havuzda çelik kapının yanında böyle bir bölme koymuş. Biz mutfak kısmında da havuz tarafını göreceğiz. Ama Sinan kardeşim buradan da üstten size göstersin. Serinlemek için güzel, ideal, yani tek ev için e, güzel bir havuz. Tabi şimdi kapıyı, çelik kapıdan içeri giriyoruz. İnanılmaz güzel bir koridor alanımız var. Sinan kardeşimi de içeri davet ediyorum. Çelik kapımızı kapattığımızda çelik kapının arkasında İnanılmaz güzel bir vestiyer alanımız var. Elbise asmak için, ayakkabılık vesaire. Tabi buradan da çift panelli kapımız var. Salona giriş için kırk beşe kırk beş porselen seramik döşememiz var. Tavanlarda led aydınlatmalar ve kristal avizelerimiz söz konusu. Ön taraftan veranda alanına çıkış için güzel bir e, sürgülü kapı verilmiş. Biz hemen salona girdik Sinan. Aslında şöyle etraflıca dolaşmamız lazım. Ayrı mutfak, salon ayrı mutfak demiştik. Salonun hemen ön tarafında, verandanın ön tarafında yarım şekilde bir pergola yapılmış. Tabii kamera sistemleri var. Ee, birkaç parça eşyamız da var. Yani bulaşık makinesi vesaire, onlar da var. Şimdi ben niye detaylı dolaşıyorum? Az da olsa bir bahçem olsun derseniz burada da hem e, limon çamları, portakal vesaire koymuş. Biz salondan çıktık. Arka tarafa havuz başına doğru da gidelim. Zaten Sinan kardeşim drone görüntüsünü de gösterdi sizlere. Yani detaylı görebilirsiniz. Burada da dışarıda ne yapmış? Bir e, kiler yapmış. Yani e, fazla malzemeniz varsa buraya koyabilecek şekilde stoklanmış. Gördüğünüz üzere e, yedek su tankı, hidrofor vesaire hepsi mevcut. Tabi buradan da havuzun başına giderken gene alüminyum korkuluklarla kapatmış. Çocuklar falan düşmesin diye bir kapı vermiş. Havuz merdiveni. Tamam, bunu böyle yaptık. Salonu tanıtmıştık zaten. Mutfaktan da sürgülü kapımız var. Biz mutfak kısmına geçelim. Sürgülü kapıdan İnanılmaz devasa büyüklükte bir mutfak. Normalde diğer villalarda salon mutfağı bu kadar oluyor. Gördüğünüz üzere antresit renkle dolaplar yapılmış. Oldukça büyük. U şeklinde. Ortaya da şöyle ada mutfak tarzında yapılmış.
E, tabii burada bulaşık makinemiz e, içinde kalacak. Tabii e, mevcut koltuklar da duracak. Ben bu evi sevdim, almak istiyorum derseniz Miraç İnşaat Emlak'la iletişime geçin, size ciddi anlamda yardımcı olacağız. Devasa büyüklükte bir mutfak değerli arkadaşlar. Salon kısmını gördük. Etraflıca dolaştık. Kapalı otoparkı gördük. Arsamızın genişliği iki yüz kırk metrekare. otuz altmış imarlı triplex bir villadan bahsediyoruz. Yaklaşık yüz seksen yüz doksan metrekare kullanım alanı. Salona bakmıştık. Tekrar koridor kısmında, mutfaktan çıkıp koridor kısmına geldiğimizde merdiven altında şöyle e, hem tuvalet hem lavabo şeklinde bir e, yer düşünülmüş. Üst kata doğru çıkacağız. Üst kata doğru çıkarken Çanakkale siyah dediğimiz siyah mermerlerle basamaklar yapılmış. Kare korkuluk değil de yuvarlak alüminyum korkuluklar var. Merdivenleri aydınlatmak için de böyle pencereler konulmuş. Tabi ev çok kısa süreliğine kullandı değerli arkadaşlar. Yani kısa süreliğine, yaklaşık bir aylığına kullanıldı. İhtiyaç üzeri satılık. Üst kata çıktığımızda hemen birinci yatak odasına giriş yapıyoruz. Oldukça geniş, kullanışlı bir yatak odası. Tavanlarda led aydınlatmalarımız var. Gördüğünüz üzere ışık aydınlatma için burada iki pencere. Karşı tarafta Fransız balkonumuz var. Buradan da normal balkona çıkışımız var. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bir de e, Sinan kardeşim ebeveyn banyoyu da sizlere gösterecek. En yakın denize bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Toplu taşımalara çok yakınız. A V M'lere çok yakınız. E, güzel bir villadan bahsediyoruz. Bitişik nizam villalar fiyatına bugün sizlere tam bağımsız, tam müstakil bir villa sunuyoruz. Şimdi birinci odayı tanıttıktan sonra bir de genel banyomuz var. Genel banyonun içerisine geldiğimizde yüz yirmiye yüz yirmi oval duşakabinimiz var. Çift açımlı vasıtas penceremiz var. Tuvalet alanı, çamaşır makinesi, termosifon yeri oldukça güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Sinan kardeşimin hemen arkasında da zaten Hilton dolabımız söz konusu. Tabii genel banyoyu tanıttıktan sonra ikinci yatak odasına doğru geçiyoruz. İkinci yatak odamız da oldukça güzel, havadar. Çünkü ışık aydınlatma için iki tane sabit cam, Fransız balkonumuz var. Kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarıya verilmiş, iskan alınmış, kat mülkiyetine geçmiş. Tam bağımsız, tam müstakil villadan bahsediyoruz. İkinci odayı gösterdikten sonra birinci katta üç tane odamız var. Hemen üçüncü odanın içerisine giriyoruz. Gerçekten harika bir villa. Sadece işte böyle e, mavimsi ledler olmasaydı, bunların yerine amber rengi veya gün ışığı veya beyaz olsaydı daha iyi olurdu. E, mavi led aydınlatmalar ve kristal spot aydınlatmalarımız söz konusu. Üçüncü odamız bu şekilde. İki tane mutfağımız var değerli arkadaşlar. Yani üst kata çıktığımızda diğer mutfağımızı da göreceğiz. E, üçüncü odayı tanıttıktan sonra e, çatı kısmına çıkıyoruz. Proje çok güzel. Tabii burada toplamda dört adet vardı. dördü de satıldı. Bu ihtiyaç üzeri satılık. Şimdi üst kata çıktığımızda değerli arkadaşlar Karşıdan terasa çıkıyoruz. Yani odanın içerisine girmeden terasa ihtiyacı olan kişi terasa gider. Ancak biz burada hemen burada ikinci genel banyoyu Sinan kardeşim gösterecek sizlere. Hem çamaşır makinesi yeri, hem ışık aydınlatması, Hilton dolabı, duşakabini oldukça güzel bir şekilde tasarlanmış. Terasa şimdi çıkmadan dördüncü odayı tanıtacağım değerli arkadaşlar. Dördüncü odanın içerisine geldiğimizde oldukça geniş, kullanışlı bir yatak odası. Bunu misafir odası olarak düşünebilirsiniz, çocuk odası olarak düşünebilirsiniz. Oldukça geniş. İçinde bulunan perdeler, işte ankestre setleri, koltuklar falan sizlere hediye olarak bırakılacak değerli arkadaşlar. Tabii dördüncü odayı tanıttıktan sonra iki tane mutfak demiştim. Altta devasa bir mutfağımız vardı. Ayrı mutfak. Teras kısmına çıktığımızda terasta da böyle üstü bordeks malzemeyle kapatılmış şekilde pergoleli güzel bir pergolemiz var değerli dostlar. Tabi burada de, e, imar yönetmeliğine uygun yapıldığı için eğimli çatılar geliyor. Çatının altına da şöyle bir mutfak tezgah yerini hazırlamış. Tabi üstte hem banyomuz var hem yatak odamız var. Böyle de bir mutfak alanımız olunca tadına doyum olmuyor. Tabi siz isterseniz iskan alın, alınmış zaten. İsterseniz burayı sökersiniz veya burayı sökmeden cam balkonda kapatırsınız. Burayı da kış bahçesi olarak yapabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeydik. iki yüz kırk metrekare arsa üzerine inşa edilmiş dört oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşan havuzlu, otoparklı, tam bağımsız, tam müstakil bir villa tanıtımını yaptık. Tabii bununla ilgili Miraç İnşaat Emlak'la danışırsanız size ciddi konumda pazarlıkta yardımcı olabiliriz. Miraç İnşaat'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.